Hayatın içinde yaşıyoruz değil mi? Ha? Harbi hayatın içinde yaşıyoruz yani. İnsan kardeşine bile güvenemeyecek değil mi? Bak senin kafan basmıyor kardeşim. Harbi senin kafan basmıyor. Bu iş sandığın gibi bir iş değil. Bu adamları tanımıyorsun sen. Eyvallah sen beni korumaya çalışıyorsun. Eyvallah. Ama ben bütün ailemi korumak zorundayım. Seni korumak zorundayım. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Biz kesişemiyoruz bir türlü Yiğit. Bizim yollarımız ayrı. Sen yoluna ben yoluma. Anladın mı beni? Şimdi çekil yolumdan.
Hayır abicim. Abi gitmeyeceksin. Çekil. Ya adamlar bekliyorlar orada. Ölümüne mi gidiyorsun? Tırlar bekliyor. Gideceğiz, el koyacağız.
Buna izin vermem ben oğlum. Buna izin vermem. Çekil yolumdan lan!
Ben de senin ölmene izin vermem, tamam mı? Gitmeyeceksin. Bana bak, bu sefer ayağına sıkmam. Bu sefer ayağına sıkmam ona göre. Alo Aslı.
Alo Yiğit. Ferhat nerede biliyor musun? Bulmamız lazım. Çok kötü bir şey yapıyor şu an, bilmiyorum ama vurulabilir.
Sen merak etme, korkma, ben vurdum onu.
Ne?
Bana bak, çabuk gel buraya, bu adamı al.
Neredesiniz?
Zekeriya köyde bir yerdeyiz. Aslı geliyor. Tekerini patlattım ya.
Ne istiyorsun oğlum bu tekerlerden lan? Ha? Senin derdin ne lan bu tekerlerle?
Hoşuma gidiyor çomak sokmak, tamam?
Olmadı Namık Bey. Olmadı.
Olmayan ne?
Baskın yedik. Senin artist gelmedi. Ama sorun değil. Biz bu baskın yapandan öcümüzü, senden de paramızı almasını biliriz.
Ne demek gelmedi? Ferhat nerede?
Evde yok efendim.
Ona söyle gelir gelmez odama gelsin. Adın neydi senin?
Sen ne olmasını istersen o. Teyze şükür ya, öldük meraktan.
Ferhat Bey, Namık Bey geceden beri sizi soruyor, çok sinirli.
Çık yukarı.
Baş üstüne.
Gel bakalım.
Kaçta geldin sen? Uyumadın mı dün gece?
Of. Biz senin sorgu sualin eksikti. Kaçta geldiysem geldi.
Tam ne bu tavır?
Bak canım burnumda zaten, bir de sana hesap vermeyeyim. Git başımdan.
Ee, yeter be. Yeter. İdil git. İdil kaybol. İdil git başımdan. Namık, ben senin karınım. Karın. Uşağın değil. Zeynep'e, Hülya'ya bile böyle davranmıyorsun. Gerçekten yettin artık.
Arkamdan dolap çevir. Yüzüme baka baka yalan söyle. Aldırdığın bebeği yeter düşürttü de. Ha? Sen kendini ne zannediyorsun? Çakal mı? Seni kapının önüne koymadığıma dua et. Kapa çeneni.
Sen benimle nasıl böyle konuşuyorsun ya? Hı?
Bir yalancıyla, bir sahtekarla nasıl konuşulması gerekiyorsa öyle.
Namık.
Çık. Çık dedim sana. Sen bizi toptan bitirdin evlat. Gerçekten bittik. Şimdi o adamlar bunun hesabını sormayacak mı zannediyorsun? Adamların tam sekiz tırmalı yakalandı. Canlarını zor kurtardılar. Sana, bana, bize emanet ettikleri canlarını. Bunun faturası kime kesilecek biliyor musun? İçimi yakan ne biliyor musun Ferhat? Bizi ateşe atan düşman değil, sensin. Şu anda niye orada olmadığın, ne neden gitmediğin hiç umurumda değil biliyor musun? Sadece sonuca bakıyorum. Bakıyorum ve ne görüyorum? Bittiğimizi. Artık ne kazanılacak para, ne itibar umurumda değil. Hepsini geçtim. Alacak kaç nefesim var onu bile bilmiyorum. Şu sofranın etrafına dizilen insanlar var ya. Annen, kardeşin, Abidin, Handan. Onların hepsinin tabağına zehri döktün sen.
Çözeriz bir şekilde dayı.
Ne şekilde? Onu bana söyle, ben de bileyim değil mi? Nasıl olacak ha? Nasıl olacak? Taksite mi bağlayacağız? Sen ne dediğini biliyor musun? Bu adamlar önce bu operasyonu yapan savcısını, polisini... Yiğit değil mi? Hı? Yiğit. Ha? Yiğit. Yoksa çok, çok sevdiğin kardeşin üstün bir başarı kazansın diye birlikte mi planladınız ha? Yaptın mı böyle bir hainlik?
Lafını bil de konuş.
Yaptın mı diyorum böyle bir hainlik?
Lafını bil de konuş!
Kusura bakma. Ortalık cehennem yerine döndüğü zaman ağzımdan böyle kaçıyor bazı laflar ha? Öyle ya da böyle. O kardeşine söyle. Eğer kuş kadar aklı varsa ceketini alır, karısını çocuğunu yanına alır, ilk uçağa atlar. En uzağa giden ilk uçağa.
Onun yapıp yapmadığı belli değil dayı.
Ha. Koruyorsun ha? Hala koruyorsun onu. Güzel. Güzel koru. Ama dediğimi söyle. Çünkü onun da nefes sayısı sayılı artık.
Umarım zararımızın telafisi için arıyorsundur Namık Efendi.
Baskını yapan Yiğit Aslan bu kadar kısa sürede toparlanıp bunu yapabildiyse bütün suçu bizde aramamanız gerekir. Siz önce içinizdeki çürük elmayı tespit edin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.